Çok kısa konuşacağım. Sayın Divan, değerli meslektaşlarım, hepinizi Ordu Eczacı Odası adına selamlıyorum. Sayın Başkanımın nezdinde Merkez Heyeti Yönetim Kurulu'na, Denetleme Kurulu, Haysiyet Divanı Başkan ve üyelerine, TEB çalışanlarına, bu mesleği yukarılara taşımak için emek veren, hizmet veren herkese teşekkürlerimi arz ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Geçtiğimiz günlerde yüreğimizi yakan Van depreminde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyoruz. Türk eczacısı bu afette duyarlı davranmış, ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmıştır. Ayrıca Haiti depremi ve Somali yardımlarında ivedilikle harekete geçen camiamıza ve bu organizasyonları sağlayan merkez heyetimize ve görevlilere şükranlarımızı sunuyoruz. Allah böyle afetleri bir daha yaşatmasın. Değerli meslektaşlarım, yine zor, yoğun bir döneme giriyoruz. İlaç fiyatındaki düşüşler devam ediyor. Eczanelerimiz eriyor. Fiyat düşüşlerine firmaların tavırları ortada. Fiyat farklarının karşılanma oranları da ortada. 2004 yılından bu yana denenen 15-30-45, İTS üzerinden bildirim gibi metotlar başarılı olmadı. Dökülen su kabını doldurmuyor. Eczanelerin ekonomik sıkıntıları büyüyerek devam ediyor. Eczane ciroları düşüyor. Eczacının istihdam sıkıntısı yerinde duruyor. Devamlı yeni fakülteler açılıyor. Her mezun eczane açmaya yöneliyor. Yasamız mecliste bekliyor. Ekonomik sıkıntıdaki eczacının etik dışı davranışlara ve muazzaya yönelimi artıyor. Eczacıların içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıların temelinde ticari iskontoların yetersizliği yatıyor. Bugün reçeteli satışların %45.95'inde iskonto 0, %9.73'ünde iskonto 4, %42.79'unda da iskonto 7'dir. Bu noktada ayakta durabilmek çok zor. 7 ve 4 iskontoların bütün ilaçları kapsaması için ciddi girişimlerde bulunmak gerekiyor. Zira bu işi tamamlamazsak bütün iskontoların geri çekilmesi söz konusu olacaktır. İşte o zaman global bütçeden kaynaklanan fiyat düşüşlerini tolere etmek çok zorlaşacak, birçok eczane kapanmak zorunda kalacaktır. Bu sıkıntılı süreçten daha az zararla çıkmak için, eczacının hakkını korumak için güçlü bir TEB çatısı altında bölünmeden tek yürek, tek vücut hareket etmenin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor.
Değerli meslektaşlarım, eczacının danışmanlık rolünün artırılması gerektiğini ve buna bağlı olarak meslek içi eğitim faaliyetlerine daha çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Bu bağlamda TEB Akademi'nin son dönemlerdeki ataklarını beğeniyle izliyoruz. Temennimiz bu eğitimlerin ihtiyaca göre çeşitlendirilip daha yaygın olarak eczacıya ulaşmasıdır. TEB Akademi'nin majistral formüllerle ilgili bir çalışma yapmasını, güncel kullanılabilir formülleri içeren bir kaynak hazırlamasını istiyoruz. Bu kaynakta majistral ilaçların formülleri yer almalıdır. Bizim için referans kaynak olacak bu kitabın Sağlık Bakanlığı'yla da görüşülerek hekimlere dağıtılması, hekimlerin majistral reçetelere olan tercihlerini çoğaltacaktır. Bizim de mesleki saygınlığımızı artıracaktır. Bu konuyla ilgili görüştüğümüz birçok hekim böyle bir kaynağın çok faydalı olacağını, birçok vakada bu ilaçları kullanabileceklerini ifade etmişlerdir. Bu tür reçetelerin EGAŞ'ın da önemini artıracağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz son zamanlarda doğal ürünlere talep artmakta. Bitkisel gıda takviyeleri, kilo aldıran, kilo kaybettiren, sigarayı bırakmaya yardımcı ürünler eczanelerde yoğun şekilde satılmakta. Ancak bu ürünlerin ne kadar faydalı ve güvenilir olduğu bilinmemektedir. İstenmeyen yan etkiler meydana çıktığında da eczacı itibar kaybına uğramaktadır. Eczacıların bu tür ürünlerle ilgili çekincelerini gidermek, halk sağlığını korumak için TEB tarafından Novagenix'e bir görev verilebilir. Bu tür ürünlerin kalite kontrolleri, etkinlik testleri Novagenix'te yapılıp Novagenix onaylıdır damgası vurulabilir. Hem eczacı bu ürünleri gönül rahatlığıyla önerir hem de Novagenix bir kaynağa kavuşmuş olur. Medikal malzemeler önümüzdeki eczanemizdeki ürün çeşitliliğinin artırılması ve eczanelere ekonomik girdi sağlaması açısından önemlidir. TEB Akademi bu konuda eğitim programları düzenlemeli ve eczacı nispeten yabancı olduğu bu mecrada tecrübe kazanmalıdır. Biliyorsunuz yeni yapılan düzenleme ile yeşil kartlı hastalar medikal ürünleri artık eczaneden alabiliyorlar. Aynı şekilde SGK mensubu hastalar da bu ürünleri eczanelerden alabilmeli ve ödemeler Medula üzerinden yapılmalı. Bu ürünlerin faturalanmasında istenen Ulusal Bilgi Bankası çıktıları gibi bürokratik evraklar kaldırılmalıdır. Sayın meslektaşlarım, sağlık uygulama tebliği eskisi kadar değişmiyor. Belli bir düzene oturdu. Bu yüzden eczacılarımızın parası eskisi kadar kesilmiyor diye seviniyorduk ki Samsun SGK Reçete Kontrol Ünitemiz yeni bir yöntem buldu.
Son dönemde kesintilerin ana başlığı reçete tarihlerinin yanlış girilmesi. Gece nöbette reçete giriliyor, saat 24'ü geçince reçetedeki tarih sistemdeki tarihle farklı oluyor ya da gelen reçete bir gün öncesinin. Dikkat edilmeden giriliyor, günün tarihi giriliyor. Tarih yanlışlığından kesilen paralar müthiş. Bu hataları sık yapan eczaneler 5 sene geriye doğru inceleniyor. 100 bin, 120 bin TL kesinti yapılan eczanelerin yanında toplamda 1-2 ay içindeki kesintimiz 500-600 bin lira gibi rakamlara ulaşıyor. Üstelik bu kesinti bütün ünitelere anlatıldı. Türk yurt geneline bir virüs gibi yayılabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Yeni sözleşmede mutlaka değişmesini talep ettiğimiz iki maddeden birisi bu reçete tarihi sorunu. Bu tür basit hatalardan eczacının parası kesilmemeli, 4 iş gününü aşmayan reçeteler eczaneye düzelmek üzere iade edilmelidir. İkincisi, yanlış ilaç verilmesi. Gece nöbette katarin şurubumuz bitti, yerine doktor ile konuşup Pelitus verdiniz ve doktora düzeltmeyi unuttunuz, yandınız, tekrarında 3 ay kesildi. Bunlar ile ilgili düzenlemeler ve hata ile suistimalin mutlaka ayrılması gerekiyor. Değerli meslektaşlarım, Sağlık Bakanlığı ile yapılan mutabakat sonucu artık muazzanın üstüne daha rahat gidebiliyoruz. Elimiz daha güçlendi. Son zamanlarda muazzalı eczanelerin açılışını önledik. Benzer bir çalışmanın da daha önce açılmış muazzalı eczanelerin kapatılması için yapılmasını istiyoruz. Teknoloji sayesinde bilgi akışı çok hızlı akıyor. Türk Eczacıları Birliği bu imkanları etkin sunmakta başarı sağladı. Hizmete sunulan TEBAUS ve TEBRP yazılımı üyelerimizin beğenisini kazandı. Medula'ya reçete giriyorsunuz, reçetedeki ilaçlarla ilgili uyarılar ve gıda etkileşimleri anında karşınıza çıkıyor. Gerçekten pratik ve kullanışlı hazırlanmış eczacının danışman rolüne ciddi katkılar sağlıyor. TEBAUS'ta şu anda piyasada bulunan birçok programdan teknik ve içerik olarak daha iyi durumda. Bu çalışmalarından dolayı merkez heyetimizi ve bilgi işlem birimini kutluyorum. Değerli meslektaşlarım, yıllar boyu sıkıntılı günler geçirdik. Çeşitli sıkıntılara göğüs gerdik. Tüm bunları birlikte yan yana yürüyerek aştık. Bugünlere geldik. Kendi içimizdeki sıkıntıları kendi içimizde çözmeli, birlik ve beraberlik, dik duruşumuzu kaybedersek geriye ne meslek örgütümüz ne de mesleğin sahibi eczacı kalır. Bu kıymet bitiriyorum efendim.
Erdal Bey, toparlayabilir miyiz?
Bu kıymetli mesleği hep yukarılarda tutmak başlıca arzumuz olmalıdır. Basit çıkarlar için örgütümüzü yıpratmak eczacılık mesleğine yapılan en büyük kötülüktür.
Temennimiz bu seçimli kongremizde güçlü, dirayetli, özveriyle çalışacak, camiamızın bütünlüğünü sağlayacak bir yönetimin ortaya çıkmasıdır. Görev alacak olan yeni yönetim organlarına şimdiden başarılar diliyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.